Evet, bir maça daha geldik. Karşıdaki rakip görünmezlik gücünü kullandı. Çok gereksiz bir yere kullandı. Ah, iki sıfır oldu. iki sıfır da olur, üç sıfır da olur. Oynayacaksın kardeşim, oynayacaksın. Yani sen buraya seyirci olarak gelmedin. Seyirciler bak orada oturuyor zaten. Kimmiş bu? C, H, D, D, Hudson, Son. Hadi vur bakalım, gelsin top. Kendi kalesine atar bu. O da benim kaleye attı ya. Vay anasını. <coughs> Tabii canım, bir rakibi de sıfıra karşı yenmek olmaz. Bunu kendi kalesine attı ama ben bir şey yapmadım. sekiz sıfır da olur, dokuz sıfır da olur. Beni niye dövüyorsun ama ben de seni döverim. Gideyim ben sana, ben dil çıkart. Bir tane daha dil çıkartayım. Şşt diyeyim. Aşağıdasın diyeyim. Şu hareket de çok güzel. Şu hareket yapınca sanki Usain Bolt var ya, onun hareketi gibi bu. Bunu da yendik. Ne oldu? Ha.